Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Mardin. Mardin'e geldim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Yine cüzdanımda 50 liraya çıkaracağım. Yine tek 50 liram var. 50 lirayla Mardin'de ne yenir onu çekeceğiz. Bakalım 50 lira bize yetecek mi? Veya daha fazla paraya mı mal olacak bize Mardin? Hep beraber göreceğiz. Başlıyoruz. Puslu bir hava var. Bu puslu havanın hemen ortasında kalan sizin de çok önerdiğiniz kebapçı Rıdo. Şimdi kebapçı Rıdo'ya doğru gireceğiz. İçeride Mardin kebabı yiyeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Mardin'e gideceğim dedim. Kebapçı Rıdo'ya gitmeden dönme dediler.
İyi yapmışsınız.
Bir Mardin kebabı ye dediler orada.
Hoş gelmişsiniz.
Nasıl yapıyorsunuz? Anlatır mısınız kebabınızı?
Mardin kebabı, Aydın oradan bir zırh alabilir miyim sana zahmet? Öncelikle bölge hayvanı et olarak süt danası, kuzu, kuyruk yağı ve son aşama zırh.
Dana ve kuyruk yağı karıştırıyorsunuz.
Et olarak kuzu eti, süt danası ve yanına kuyruk yağı.
Üçünü karıştırıyorsunuz.
Üçünü karıştırıyoruz. Tamamen zırh kıyması.
Evet.
Onun haricinde atalarımızın bize bırakmış olduğu bir miras var, el lezzeti.
<laughs> Tabii o en önemlisi o.
O da eklenince en önemlisi.
Rıdo dede mi o zaman sizde?
Rıdo büyük dede, ben dördüncü kuşak oluyorum.
Dördüncü kuşak maşallah.
Evet. Babadan oğula devam ettiriyoruz işi. 1, 2, 3, 4 diye kuşak olarak.
Şimdi güzel. Mardin kebabının Adana'dan farkı o zaman biz tamamen kuzu kullanıyoruz. Siz içine biraz süt danası karıştırıyorsunuz.
Biz dana ağırlıklı kullanıyoruz.
Hı hı.
Baharat kullanmayız.
Evet.
İki çeşidi var, acılı ve acısız.
Hı hı.
Acılıda sadece az miktarda pul biber olur.
Maydanoz mu görüyorum içerisinde bir de?
Maydanoz var.
Evet. Bir de maydanoz.
Yeşil biber, kırmızı biber, maydanoz, pul biber.
Şöyle yanınıza doğru geleyim ben.
Evet.
Böyle yapılmış bir kebap.
Acısızında sadece tuz.
Sadece tuz var. Evet.
Evet, etin tadını kaybettirmeden.
Bizim evet. Orijinal Adana kebap tarifinde de o vardır.
Doğrudur.
Bilenler iyi bilir.
Evet.
Bazıları çok karıştırıyor işte karabiber falan filan ama normalinde yok. Et ettir.
Bir detay daha söyleyeyim. Adana ve Mardin kebabı arasında dağlar kadar fark var.
Hı hı.
Bunun farkına damak zevkine hakim misafirlerimiz varabiliyor.
Öyle mi diyorsunuz? Şu an çok zorladın beni ya şimdi.
Şimdi birazdan pişirdikten sonra yeme aşamasına geldiğimiz zaman orada kararı ve açıklamayı size bırakacağım.
Evet. Eyvallah. Burası neresi tam olarak? Yani Mardin'in neresinde diye geçiyor?
Burası Mardin Artuklu diye geçiyor. Eski Mardin Çarşı, evet.
Eski Mardin.
Eski Mardin Çarşı ve Kebapçı Rıdo, Kuyumcular Çarşısı'nda.
Evet. Fiyatı nedir bir kişilik kebabın?
Bir kişilik kebabın fiyatı 25 lira.
25 lira.
Evet.
Tamam, size zahmet bir tane bana hazırlar mısınız o zaman?
Tabii hemen hazırlıyorum.
Sağ olun.
Buyurun. Kebaplar ocağa girmeye hazır ve şu an ocakta. Mardin kebabımız geldi. Yanında bu şekilde ayran sunumu var. Soğan var. Böyle bir mevsim salatamız var. Şimdi en güzel tarafına geçeceğim. Yeme tarafına tabii ki. Adana'da kebapta ne arıyorduk? Böyle çatalı vurunca dağılacak. Böyle olunca ne olacaktı? El kıyması olup olmadığı anlaşılıyordu. Şöyle. Burada da aynı duyguyu alıyorsunuz. Şimdi tadına bakalım. Farkını öyle anlarsın demişti. Yiyince iyi kebap bilenler iyi anlar demişti.
Yeter.
Ben herhalde iyi kebap biliyorumdur yani.
Kırdan aynı.
Yani evet. Lezzetli bir et yiyorsunuz. Hani ben genelde kuzu severim ama dana karışmasına rağmen yağ oranı bayağı iyi, güzel bir et. Ben bunu bitireyim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Mardin'in yöresel yemeklerini yapan bir mekan arıyordum. Sizin de tavsiyeleri verdiğiniz yer Ebrar Mahalli Yemekler. Şimdi buraya gireceğiz. Burada neler varmış onları göreceğiz. Kolay gelsin.
Sağ olun Ayhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Şimdi ben bazı şehirlere gittiğimde evde yapılan yemekler maalesef dışarıda satılmıyor.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla siz de, sizin çok tavsiye ettiler. Anladığım kadarıyla siz de böyle evde yapılan yemekleri de sunuyorsunuz.
Evet.
Nedir buranın hikayesi, anlatır mısınız bize?
Biz yaklaşık 20 yıldır bu işin içerisindeyiz. Ebrar Mahalli Yemekler olarak Mardin'de mahalli yemeklerin lokomotifini biz çekiyoruz. Yöresel yemekler yapmaya çalışıyoruz. Yerli turistlerimiz olsun, yabancı turistlerimiz olsun. Kendilerine böyle hizmet sağlamak istiyoruz.
Yani Mardin'in bütün yemekleri var mı sizde? Mardin'in evde pişen yemekleri.
Mardin'in bütün yöresel yemekleri, evde pişen yemekleri hepsi var efendim.
Neler var, anlatır mısınız?
Şöyle tezgahımıza geçelim isterseniz.
Tabii.
Şöyle bizim en meşhur yemeğimiz kaburga dolması.
Ben bunun hastasıyım ya. İstanbul'da da birkaç noktada yedim.
Kaburga.
Burada da bir yerde yemiştim. Çok güzel bir yemek, evet.
Evet, içini pilavla dolduruyoruz.
Hı hı.
Pilav tamamen kendi ateşin buharıyla pişiyor.
Evet, kuzunun kaburgasından.
Ateş görmeden. Evet, kuzu kaburgası. Kuzunun kaburga bölümü.
Evet.
Kaburga dolması zaten bizim en meşhur yemeklerimizden bir tanesi.
Şurada kavurma görüntüsü görüyorum. Saç tavuk var.
Şöyle saç kavurmamız var.
Tamam.
Şöyle bizim evde yaptığımız musakka güveç dediğimiz. İşkembe mumbar dolması.
Mumbar dolması zaten çok hastayım ama sizde baharatlı oluyor.
Evet.
Bizim Adana'da biraz daha baharatsız yaparız.
Evet.
Anladığım kadarıyla bu da beni etkileyecek yemeklerden bir tanesi.
Şöyle hem mumbarı hem işkembesi var.
Hı hı.
Bir abla gösterir misin?
Kibe mi diyorsunuz siz işkembeye?
Evet, kibe mumbar diyoruz biz.
Hı hı. Kibe mumbar.
Evet, şöyle içli köftemiz var.
Şöyle şurada.
Irokta diyoruz. Evet, şöyle alabilirsiniz. Gösterebilirsin abla sen de.
Evet. Sonra burada
Sonra içli köftelerimiz var.
Hı.
Urok diyoruz.
Urok.
Bizim Mardin'in yöresel lahmacunu, sembusek dediğimiz.
Sembusek, evet, ben buna <laughs> evet, ben bunu İstanbul'da bir yerde yemiştim.
Mardin pizzası da diyoruz. Evet. Şöyle bizim yine evde yaptığımız apur bir kaldırır mısın? Şöyle ekşili dolmamız.
Oo. Ben en çok sevdiğim yemek nedir biliyor musunuz?
Ekşili ve...
Bu sarma. Annemin sarmasına bayılırım. Etli yapar.
Evet.
Bakalım sizinki nasılmış?
Bakalım. Ekşili dolma ve sarmamız.
O mutlu etti beni şimdi. Çok iyi. O zaman bir sulu kavurma.
Menümüz genel, bir de son olarak sulu kavurmamız. Evet.
Mardin tabağı yiyeceğiz sanırım. Hepsinden biraz biraz koyacaksınız.
Evet. Yöresel tabağımız var. Mardin tabağı. Zaten ustamız hazırlıyor şu anda.
Sağ olsun. O zaman biz masaya geçip bunun tadına bakalım.
Geçelim.
Çok sağ olun.
Buyurun Ayhan Bey.
Evet, masaya geldi. Burası bir Mardin tabağı. İçinde dediğim gibi çeşit çeşit yemekler var. Kaburga dolması buraya özgü. Onu da istedim. Şöyle güzel bir salatamız ikram olarak. Yine lebeni mi diyoruz buna?
Lebeni çorbası, evet.
Lebeni çorbamız. Tabii mumbar ekibi gelmezse olmazdı.
Ayran iç.
Onları da ekstra istedim. Şimdi yavaş yavaş tadına bakalım bunların. Bu bölge çok şanslı yemek konusunda. İşte Antep, Mardin, Diyarbakır, Urfa. Çünkü dediğim gibi yemekler, malzeme daha doğrusu iyi bulunuyor. Et, burada hayvancılık çok geliştiği için etler güzel oluyor, keyifli oluyor. Ustalık var. Bu bölgede dünyanın kuruluş bölgesi. Aslında dünyanın değil, insanlık tarihinin ilk yerleşim yaptığı bölgeler arasında. Dolayısıyla bütün insanlığın tarihi, yemekleri, kültürü buralara yansımış durumda. İşte kaburga dolması, dolma, işte sarmalar, içli köfte, işte lahmacunun kapalı hali, sembusek, mumbarlar, salatalar, her şey böyle yerli yerinde gidiyor. Şimdi ne yapacağız? Biz önce neyden başlasam şu şeyi anlatayım, lebeniyi anlatayım. Aslında biz Adana'da buna, benim annem de yapar, sıraysır deriz. Bir yaz çorbasıdır. Önden de buradan veriliyor. Sonra kaburga dolmasına bir dalayım. Ben bunu çok sevmiştim ilk yediğimde. Biliyorsunuz kaburganın eti çok yağlı ve lezzetli olur. Ondan yapılan kebap çok lezzetli olur. Kaburganın kendi dolması da inanılmaz lezzetli. Hemen sarmaya geçeyim şuradan. Aromaları anlatamıyorum şu an size. Aldığım.
Her şeyin dediğim gibi burada tazesini bulmak mümkün. Restoranlarda da önem gösteriyorlar. Yemek yemeyi sevdikleri için güzel de yemek yapıyorlar. Sarma efsaneydi bu arada. Dolma da güzel ama sarmayı çok daha fazla beğendim. Şöyle Mardin içli köftesi diyelim artık buna. Ne demiştik isim olarak?
Evet. Urok.
Urok. Hatay'da da oruk diyorlar buna.
Evet, Hatay'da uruk diyorlar.
Ben ne kadar çok haşlamasını sevsem de bazı kızartma o kadar ağır olmuyor. Bu da onlardan bir tanesi, çok güzel. Burada güvecimiz var. Bence et ve patlıcan birbirine çok yakışan iki ürün. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bunu ne demiştik?
Saç kavurmamız.
Yok, saç kavurma. Saç kavurma da eklemişler yanına. Bu kadar güzel yemekten sonra, yöresel yemekten sonra saç kavurma da bu zaten kaburga dolmasının içinde.
Kaburganın içi, evet. İç pilavı.
Tamamdır. Lahmacunun kapalısı. Sembusek. Şöyle yarım tane alayım. İstanbul'da da yemiştim ama İstanbul'da yediğimden çok daha fazla lezzetli. Çok orijinal güzel bir şey olmuş. Şimdi bunlardan bir parça alacağım. Bizim Adana'da veya diğer yerlerde yapımda biraz işte salçalı olur. Daha az baharatlı olur ve ince olur. Burada biraz daha kalın. Ve içinde çeşitli baharatlar var. Bu da farklı bir şey ama lezzetli. Ben size daha fazla eziyet etmeyeyim. Burada yediğim her şey özenle hazırlanmış ama kaburga dolması, sarma, güveç ve o
Yok.
urok başarılıydı. Diğerleri de güzel ama bunlar çok ön plana çıkıyordu. Bunları denemeden Mardin'den dönmeyin. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere.
Canı sağ olun.
Sayfaya yazmıştın, oradan aklımıza geldi.
Evet.
Hem dedik biz ziyaret edelim, buradayız, geziyoruz öyle.
Teşekkür ederiz. Nerede kalıyoruz şimdi?
Ben giderken.
Güzel. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Teşekkür ederim. Harire tatlısı.
Mardin yöresel tatlısı.
Neyle yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Üzüm şiresiyle hazırlıyoruz. Şekersiz bir tatlıdır.
Hı hı.
Mardin'de Ekim ayında harre şenlikleri düzenlenir. Bu tatlı üzerine şenliklerimiz var.
Şenliğiniz var.
Evet.
Çok güzel.
Bağ bozumu zamanı üzümler toplanarak suyu çıkarılır ve üzüm suyundan şire hazırlanır. Şireyle de biz bu tatlıyı hazırlıyoruz. Tam besleyici, kan yapıcı bu tatlıdır.
Yani üzüm dışında başka bir şey yok mu?
Üzüm bir de karışım baharatlarımız var içinde.
Anladım. Üzüm ve baharatlarla.
Kendi özel mayası vardır.
Ben bunu ilk defa duyuyorum. İlk defa tadacağım. O zaman siz bize bir tane size zahmet verirseniz seviniriz.
Peki.
Yanında kahve mi içilir bunun?
Yanında reyhan şerbetini tavsiye ediyoruz.
Reyhan şerbeti. Tamam, reyhan şerbeti de alalım o zaman. Ve bu şekilde sunuluyor. Yanında reyhan şerbeti önerdiler. Yanında reyhan şerbeti var. Beni bilen bilir. Reyhana bayılırım. Mardin'de kendilerine özgü birçok şey vardı yediklerimiz arasında. Bu da Hariri de buraya özgü bir şey. Hikayesini dinlediniz. Üzümden yapılıyor sadece. Ve çeşitli baharatlarla. Şöyle göstereyim size. Bereketli toprakların bereketli ürünü. Biraz da reyhan şerbetini alalım. Ülkenin çeşitli yerlerinde bu reyhan şerbetini içmiştim. Bu sütlü tatlı sevenler için o alışkanlıkla bir tatlı aslında hariri. Çok sevdim. Reyhanlı şerbeti Türkiye'nin her yerinde içmiştim. Keşke daha çok yayılsa. Yani bu kolaydı, oydu, buydu içeceğimize şalgam içelim, ayran içelim, böyle reyhan şerbetleri içelim. Her yerde olsa ben her yerde içerim mesela. İşletmecilere de duyurulur bunlar buradan. Şimdi yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Ne yaptık? Gittik başta bir Rıdo Kebap'ta kebap yedik. Fiyatı 25 liraydı. Ebrar yöresel yemeklere gittik. Orada neler vardı? Dolma vardı, sarma vardı, içli köfte vardı, kaburga dolması vardı, vardı da vardı. Aslında 50 lira serisi diye yola çıktık ama şehirdeki her şeyi yemek istediğimden 50 liranın çok üstüne çıktık. Buradaki bu tatlı mesela 8 lira, reyhan şerbeti 7 lira, toplamda 15 lira. Reyhan şerbeti sevmiyorsanız çayla içebilirsiniz. Çayın fiyatı 2 lira burada. Dolayısıyla Mardin'e geldiğinizde neler yiyebileceğimizi gördük. Dediğim gibi 50 lira serisinin çok dışına çıkmış olduk. Dedim, şehirdeki her şeyi anlatma adına bunu yapmak zorundaydım, yoksa eksik kalacaktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna geliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Suriyeli.
Bir de burada süryani çöreği meşhurmuş. Oradan da biraz bir şey alalım. Onu da hediyelik götürürüz yanımızda artık.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler abim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz Mardin'imize.
Teşekkürler, ben de iyiyim. Kolay gelsin. Ya telkariyi hep duyarım duyarım ama nedir telkari?
Allah razı olsun, sağ olun. Telkari gümüşü tel haline getirdikten sonra verdiğimiz motifin adıdır aslında. Bakın mesela aynen bu yöreye, Mezopotamya Ovası'na ait eski,
Sadece Mardin'e özgüdür. Hı hı. Ben bir de bunu Süryani işçiliği diye biliyorum.
bakın mesela
Doğru mudur?
Süryanisi asıl Ermeni de.
Ermeni işçiliği. Hı hı.
Aynen öyle. Ermeni ustalarımızdan gelmedi. Sonra da işte tabii ki gün geçtikçe Ermenisi de, bir de Mardin'in özelliği nedir? Dillerin dillerin pekiştiği yer.
Evet.
Ermenisi de, Kürdü de, Türkü de, Süryanisi de, Müslümanı da hepsi iç içe çalışıyor.
Hı hı.
Birlik ve beraberlik. Bereketi simgeliyor.
Bu şekilde. Hı hı.
Mardin Telkari el işçiliğiyle yaptığımız buram buram Mardin.
Gümüşü tel haline getirip böyle sonra motif verip sanat haline getiriyor.
Motif veriyoruz. İşte doğadan esinlenerek çiçekler, ondan sonra farklı figürler, Yusufçuk, Şahmaran.
Evet. Çok güzel işçilikle bakın, kelebekler, yusufçuklar, kuşlar, şahmaran her şey var.
Aynen öyle.
Burada da varlık gümüş. Buraya da uğrarsanız böyle şeyler satın alabilirsiniz.
Her zaman Süryani gözümüz var mesela, nazarlık. İnsanlar üzerindeki olan ikinci bakışı alıyor.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Sağ ol abi.